Arkadaşlar geçenki Dudu falan çektiğimiz Blackpink videolarında izlemişsiniz. İkinci kanalımızda da yorum yazmışsınız. Devamını anlatır.
Evet arkadaşlar, ben videoda bilerekten böyle yaptım. Yani hatta böyle de yapmadım. Böyle böyle yaptım. Orayı yanlış anlamışlar ve yardım ettiğini sanmışlar. Tabii ki de benim canım arkadaşım Hira'yla asla öyle bir şey olmayacak. O benim en sevdiğim arkadaşım olduğu için ikinci kanaldan böyle yorumlar gelmiş. Biz bu kanalda yorumlara izin vermeyiz. Diğer kanalımızda yorumlara ulaşabilirsiniz. Böyle böyle bilerekten yaptım. Böyle böyle yaptım.
Evlerimiz bile aynı değil.
Böyle böyle yaptığım için yanlış anlamışlar ve yardım ettiğini sanmışlar. Yardım etmeyi istemişler. Hatta A100. <laughs> Kesin sen anlat.
Neydi zaten Erzurum'da yaşadığımız için evlerimiz ayrı. Ben Erzurum'da yaşıyorum. Bunlar Dadaşkent'te yaşıyor. Bir fark kalmıyor. O yüzden yani şu an sinir krizine gireceğim. Nasıl
Evet arkadaşlar, bir daha öyle bir şey düşünmeyin. Her böyle yapan yardım ediyor, yardım edin anlamına gelmiyor.
Aynen. Yani dört dörtlük bir kız yani neyi eksik? Şu an ben Erzurum'dayım. Onlar Dadaşkent'te. Her gün video çekmek için neredeyse geliyor. Ama arkadaşım Sare de var.
Evet arkadaşlar.
Onunla aynı yerde yaşıyoruz. Ama onda böyle bir hareket neydi? Böyleydi değil mi?
Evet. Böyle yapınca ben böyle böyle bilerekten yaptım. Siz yanlış anlamışsınız. Diğer videomuzdan izleyerek bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Neyse hadi bu kadar. Hadi görüşürüz.